Yaparım kumandanım. Anladım kumandanım. Tamamdır kumandanım. Anlaşıldı kumandanım. Evet kumandanım. Anladım kumandanım. Evet kumandanım. Bunu eyleyemem kumandanım. An itibariyle mümkün değil kumandanım. Müteessirim kumandanım. Olmaz. Hayır kumandanım. Eyleyemem kumandanım. Mümkünatı yok kumandanım. Bunu eyleyemem kumandanım. An itibariyle mümkün değil kumandanım. Müteessirim kumandanım. Olmaz. Hayır kumandanım. Eyleyemem kumandanım. Mümkünatı yok kumandanım. Bunu eyleyemem kumandanım. Hedefi zapt etmemiz lazım. Hedefi fethedin. Hedefi zapt etmemiz lazım. Hedef şu. Ele geçirin. Hedef şu. Ele geçirin. Hedefi ele geçirin. Hedef şu. Ele geçirin. Hedef şu. Ele geçirin. Hedefi ele geçirin. Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin. Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin. Şu hedefi ele geçirin. Şu hedefi ele geçirin. Haydi. Hedefi ele geçirin. Derhal hedefi ele geçirin. Hedefi zapt edin. Hedefi zapt etmemiz lazım. Hedefi fethedin. Hedefi zapt etmemiz lazım. Hedef şu. Ele geçirin. Hedef şu. Ele geçirin. Hedefi ele geçirin. Hedefi müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin. Hedefin düşmesine müsaade etmeyin. Müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin. Hedefi kaybetmeyeceğiz. Müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin. Bu hedefi zapt edemeyecekler. Müdafaa edin. Hedefin savunulması lazım. Hedefin müdafası zaruri. Hedefi müdafaa ediyoruz. Hedefi müdafaa ediyoruz. Hedefi müdafaa edin. Hedefi müdafaa edin. Hedefin düşmesine müsaade etmeyin. Hedefi müdafaa edin. Hedefi imha etmemiz lazım. Hedefi imha etmemiz lazım. Hedef şu. İmha edin. Hedef şu. İmha edin. Hedefi imha edin. Hedefi imha edin. Hedef şu. İmha edin. Hedef şu. İmha edin. Hemen hedefi imha edin. Hemen hedefi imha edin. Allah'ın belası hedefi imha edin. Allah'ın belası hedefi imha edin. Emirleriniz nedir çavuş? Emirleriniz nedir çavuş? Emriniz çavuş. Evet. Emirleriniz neler çavuş? Emirleriniz nedir çavuş? Emirleriniz nedir çavuş? Evet. Emirleriniz neler çavuş? Emirleriniz nedir çavuş? Emirleriniz nedir çavuş? Keşif arz ediyorum kumandanım. Keşif arz ediyorum kumandanım. İstihbarat mevcut mu kumandanım? Bir keşif raporu arz ediyorum kumandanım. Mıntıkanın keşfine ihtiyaç var kumandanım. Bu mıntıka için istihbarat mevcut mu kumandanım? İkmal malzemesi arz ediyorum kumandanım. İkmal malzemesine ihtiyacımız var kumandanım. Mevkimizde ikmal malzemesine ihtiyaç var kumandanım. Daha fazla ikmal malzemesi lazım kumandanım. Burada ikmal malzemesine ihtiyaç var kumandanım. Kumandanım. Daha fazla ikmal malzemesine ihtiyacımız olacak. İkmal malzemesi arz ediyorum komutanım. Bunu eyleyemem. An itibariyle mümkünatı yok. Mütessirim. Hayır. Olumsuz. Hayır. Olumsuz. Bunu eyleyemem. An itibariyle mümkünatı yok. An itibariyle mümkünatı yok. Evet, eyleyebilirim. Anladım. Tamamdır. Anlaşıldı. Hallediyorum. Anlaşıldı. Tamamdır. Evet, anlaşıldı. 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 Hallediyorum. Mühimmata ihtiyacım var. Kimde mühimmat var? Mühimmata ihtiyacım var. Mühimmatım bitti. Fazla mühimmatı olan mevcut mu? Acilen cephaneye ihtiyacım var. Kimde mühimmat var? Kimsede mühimmat mevcut mu? Mühimmata ihtiyacım var. Biri mühimmat versin. Fazladan mühimmata ihtiyacım var. Mühimmat. Bende bitti. Bize biraz mühimmat verin.
Kimse de yok mu? Yardıma ihtiyacım var. Takviyeye ihtiyacım var. Bir askere yardım edin. Buraya yardım lazım. Biri bana yardım etsin. Acilen takviyeye ihtiyacım var. Buraya yardım lazım. Biri bana takviye eylesin. Buradayım. Yardıma ihtiyacım var. Biri bana takviye eylesin. Buradayım. Yardıma ihtiyacım var. Biri bana yardım etsin hemen. Buradayım. Yardıma ihtiyacım var. Takviye, yardım edin. Hemen atlayın. Terk etme vakti, atlayın. Topuklayın, atlayın. Size vasıtadan atlayın dedim. Vasıtadan atlayın. Kımıldayın. Vasıtadan atlayın. Hemen atlayın. Vasıtadan atlayın. Hemen atlayın. Terk etme vakti, atlayın. Vasıtadan atlayın. Kımıldayın. Beni takip edin. Hadi peşime düşün. Sizi bu tarafa götüreceğim. Beni takip edin evlatlar. Benimle gelin. Bu taraftan beni takip edin. Hadi peşime düşün. Hadi peşime düşün. Hadi peşime düşün. Hadi peşime düşün. Benimle gelin. Benimle gelin. Size yolu göstereceğim cengaverler. Arkamdan gelin. Size yolu gösteriyorum. Arkamdan gelin. Haydi. Bu taraftan, bu taraftan. Haydi bin. Vasıtaya bin. Bin şuna çabuk. Acele et, bin. Atla arabaya ahbap. Bin hadi kımılda. Bin hadi kımılda. İleri ileri ileri. İntikal ediyoruz. Haydi. Haydi haydi. Hadi gidelim. Tamam. İntikal ediyoruz. Hadi başlayalım. İntikal vakti. Hadi hadi. İntikal vakti. Haydi. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. İntikal ediyoruz. Haydi. İleri. Derhal. Gidiyoruz. Gidiyoruz. O vasıtayı tamir edebilirim. Hasar görmüşsün. Tamir edebilirim. Vasıtanı tamir edebilirim. Vasıtan. Onu tamir edeyim. Vasıtanı tamir etmemi arzu eder misin? Vasıtanı tamir edebilirim ahbap. Vasıtan. Onu tamir edeyim. Vasıtanı tamir etmemi arzu eder misin? Sıhhiyeci lazım. Yaralıyım, yardıma ihtiyacım var. Vuruldum. Tedavi edilmem lazım. Vuruldum. Sıhhiyeci. Yaralandım. Sıhhiyeci. Biri yaralarımı tedavi edebilir mi? Biri yaralarımı tedavi edebilir mi? Biri yaralarımı tedavi edebilir mi? Sıhhiyeci lazım. Yaralıyım. Yardıma ihtiyacım var. Buraya bir sıhhiyeci lazım. Yaralarımın tedavi edilmesi lazım. Biri beni tedavi etsin. Beni vurdular. Sıhhiyeci lazım. Yaralıyım. Sıhhiyeciye ihtiyacım var. Bu yaraların tedavi edilmesi lazım. Bu yaraların tedavi edilmesi lazım. Beni de götürür müsün? Vasıtaya binebilir miyim ahbap? Bir kişilik yer mevcut mu? Birine daha yer mevcut mu? Vasıtaya ihtiyacım var ahbap. Binebilir miyim he? Beni de götürür müsün? Vasıtaya binebilir miyim birader? Bir kişilik yer mevcut mu? Birine daha yer mevcut mu? Vasıtaya ihtiyacım var ahbap. Binebilir miyim he? Birine daha yer mevcut mu? Birine daha yer mevcut mu? Beni de götürür müsün? Bir kişilik yer mevcut mu? Vasıtaya ihtiyacım var ahbap. Vasıtaya binebilir miyim ahbap? Beni de götürür müsün? Vasıtanın tamir edilmesi lazım. Vasıta bozuldu. Onu tamir edebilir misin? Bu vasıtanın tamir edilmesi lazım. Burada biraz tamire ihtiyaç var. Bir tamirciye ihtiyacım var. Vasıtanın biraz tamir edilmesi lazım. Bir tamirciye ihtiyacım var. Burada biraz tamire ihtiyaç var. Vasıtanın tamir edilmesi lazım. Vasıta bozuldu. Onu tamir edebilir misin? Bu vasıtanın tamir edilmesi lazım. Burada biraz tamire ihtiyacım var. Bir tamirciye ihtiyacım var. Vasıtanın tamir edilmesi lazım. Vasıtanın tamir edilmesi lazım. Vasıta bozuldu. Onu tamir edebilir misin?
Vasıtanın tamir edilmesi lazım. Vasıta bozuldu. Onu tamir edebilir misin? Burada biraz tamire ihtiyaç var. Bir tamirciye ihtiyacım var. Vasıtanın biraz tamir edilmesi lazım. Vasıtan bozuldu. Onu tamir edebilir misin? Özür dilerim. Benim hatam. Müteessirim. Pişmanım. Özür dilerim. Beni mazur gör. Benim hatam. Benim hatam. Özür dilerim. Müteessirim. Pişmanım. Özür dilerim. Benim hatam. Özür dilerim. Müteessirim. Pişmanım. Özür dilerim. Beni mazur gör. Benim hatam. Özür dilerim. Benim hatam. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim birader. Teşekkürler ahbap. Bu fevkalade. Teşekkürler. Aferin. Teşekkür ederim birader. Teşekkürler ahbap. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkürler birader. Bu fevkalade. Teşekkürler. Bu fevkalade. Teşekkürler. Oo, oo! Az kaldı çarpacaktık. Nereye gidiyorsun? Ramakkala. Aferin sana. Vay anasını. Oo! Hop dedik. Yavaş. Önünde. Dikkat eyle. Yavaş eyle. Yukarı. Zıpla. Hop. Sıçra. Yüksel. Atla. De. De. Hadi yürü. İleri. Yürü. Tırıs. Kıs kıs kıs. Dört nala. De. De. Hadi gidelim. De. De. Koş. Davran davran. Tahrip cephaneleri kuruldu. Tahrip cephaneleri hazır. Tahrip cephanesi kuruldu. Dinamit kuruldu. Tahrip cephaneleri hazır. Tahrip cephaneleri hazır. Tahrip cephaneleri hazır. Dinamit kuruldu. Tahrip cephaneleri yerleştirildi. Tahrip cephanelerini kurdum. Tahrip cephanelerini kurdum. Tahrip cephaneleri yerleştirildi. Tüm tahrip cephaneleri hazırlandı. Tahrip cephaneleri hazır. Tahrip cephaneleri kuruldu. Aha mühimmat. Mühimmatı al. Aha mühimmat. Aha biraz mühimmat. Şu mühimmatı al. Mühimmat. Al onu. Mühimmatı al. Şu mühimmatı al. Aha biraz mühimmat. Biraz mühimmat. Al bakalım. Şu mühimmatı al. Şu mühimmat senin. Mühimmat. Aha orada. Aha sana mühimmat. Bu mühimmat sana. Biraz mühimmat. Al bakalım. Bu mühimmat sana. Biraz mühimmat. Al bakalım. Şu mühimmatı al. Şu mühimmat senin. Mühimmat. Aha orada. Aha sana mühimmat. Bomba atıyorum, çabuk olun. Bomba atıyorum. Başınıza dikkat edin. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba gidiyor. Dikkat. Bomba atıyorum. Bomba gönderiyorum. Bomba atıyorum. Çabuk olun. Bomba atıyorum. Başınıza dikkat eyleyin. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba gidiyor. Dikkat. Bomba atıyorum. Bomba gönderiyorum. Bomba atıyorum. Çabuk olun. Bomba atıyorum. Çabuk olun. Bomba atıyorum. Hazır olun. Bomba gidiyor. Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin. Bomba fırlatıyorum. Aha onlara bir bomba. Bu bomba onlara. Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin. Aha sana bir sıhhi yardım çantası. Şu sıhhi yardım çantasını al. Aha sana bir sıhhi yardım çantası. Aha sıhhi yardım çantası. Sıhhi yardım çantası. Al bunu. Aha sıhhi yardım çantası. Aha sıhhi yardım çantası. Aha sana bir sıhhi yardım çantası. Sana sıhhi yardım çantası. Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol. Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol. Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu. Şu sıhhi yardım çantasını kullan. Senin için sıhhi yardım çantası. Aha sıhhi yardım çantası. Sana sıhhi yardım çantası. Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol. Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu. Şu sıhhi yardım çantasını kullan. Senin için sıhhi yardım çantası. Sis bombası atıyorum. Çabuk olun. Sis bombası fırlattım. Sis bombası fırlatıyorum. Sis bombası atıyorum. Dikkat! Sis bombası atıyorum. Sis bombası fırlatıyorum. Sis bombası fırlatıyorum. Sis bombası fırlatıyorum. Hava müdafaa topları görüldü. Hava müdafaa topları.
Orada hava müdafaa topları o tarafta. Hava müdafaa toplarını görebiliyorum. Hava müdafaa topları o tarafta. Hava müdafaa topları görüldü. Hava müdafaa topları görüldü. Bir hava müdafaa bataryası gördüm. Düşman hava gemisi görüldü. Hava gemisi orada. Hava gemisi görüldü. Bir hava gemisi görüyorum. Hava gemisi. Aha orada. Düşman hava gemisi. Düşman hava gemisi görüldü. Düşman hava gemisi görüldü. Tank savar tüfeği görüldü. Dikkat! Tank savar tüfeği. Dikkat eyleyin. Aha! Düşman tank savar tüfeği. Bu bir tank savar tüfeği. Siktir. Tank savar tüfeği. Dikkat eyleyin. Bir tank savar tüfeği görüyorum. Bir tank savar tüfeği var. Tank savar tüfeği. Dikkat eyleyin. Bir tank savar tüfeği var. Zırhlı vasıta. Aha orada. Bir düşman zırhlı vasıtası görüldü. Zırhlı vasıta. Dikkat eyleyin. Düşman zırhlı vasıtası görüldü. Bir zırhlı vasıta görüyorum. Bu bir düşman zırhlı vasıtası. Zırhlı vasıta. Dikkat eyleyin. Zırhlı tren görüldü. Dikkat. Zırhlı tren. Dikkat eyleyin. Düşman zırhlı treni görüldü. Tam orada. Zırhlı tren. Bu bir düşman zırhlı treni. Aha, bir düşman zırhlı treni. Tam orada zırhlı tren. Düşman topçusu görüldü. Topçu görüldü. Düşman topçuları görüldü. Topçular. Aha orada. Topçu bataryası. Dikkatli olun. Düşman topçusu. Bir muharebe gemisi görüldü. Dreadnought. Bir düşman muharebe gemisi görüldü. Dreadnought. Bu bir muharebe gemisi. Dreadnought. Muharebe gemisi görüldü. Dreadnought sınıfından. Bu bir Dreadnought. Muharebe gemisi. Muharebe gemisi görüldü. Dreadnought. Bir bot görüldü. Bir bot görüldü. Düşman botu görüldü. Aha, bir bot. Bir düşman botuna doğru bakıyorum. Bir düşman botu görüyorum. Şuraya bakın. Bir düşman botu. Bu kesinlikle bir bot. Bir muhrip görüldü. Dikkat eyleyin. Tetikte olun. Bu bir düşman muhribi. Muhrip tam o tarafta. Düşman muhribi gördünüz mü? Bu bir muhrip. Düşman muhribi dikkat. Aha, bir muhrip. Düşman alev makinesi görüldü. Düşman alev makinesi görüldü. Alev makinesi görüldü. Alev makinesi. Dikkat eyleyin. Aha, bir alev makinaları var. Gördünüz mü? Alev makinesi. Bir alev makinesi görüyorum. Onlarınkinden biri. Gördünüz mü? Alev makinesi. Alev makinasına bak. Alev makinesi. Aha orada. Şuna bak. Düşman alev makinesi. Has siktir. Alev makinesi. Dikkat. Düşman alev makinesi. Has. Alev makinesi. Alev makinesi. Şurada. Düşman süvarisi görüldü. Tespit edildi. Düşman atlısı tespit edildi. Orada düşman süvarisi. Bir düşman atlısı görüldü. Düşman süvarisi tespit edildi. Düşman süvarisi görüyorum. Düşman süvarisi. Atsız. Düşman atlısı. Fakat yayan. Düşman atlısı. Yayan. Düşman süvarisi. Piyade vaziyetinde. Düşman atlısı. Beygirinden inmiş. Bu süvarinin beygiri yok. Düşman makinalı tüfeği görüldü. Bir makinalı tüfek görüldü. Düşman makinalı tüfeği. O tarafta. Orada bir makinalı tüfek var. Orada bir makinalı tüfek var. Düşman makinalı tüfeği. Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum. Makinalı tüfek. Çabuk olun. Düşman sıhhiyeci tespit edildi. Bir sıhhiyeci görüldü. Düşman sıhhiyeci orada. Bir sıhhiyeci görüyorum. Bir sıhhiyeci görüyorum. Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum. Sıhhiyeci. Aha orada. Düşman sıhhiyeci. Bakın bir sıhhiyeci. Bakın bir sıhhiyeci. Bakın Bir sıhhiyeci. Düşman havan topu görüldü. Bir havan topu görüldü. Orada bir düşman havan topu var. Bir havan topu görüldü. Bir havan topu görüldü. Onlarınkinden biri. Bu bir havan topu. Bir düşman havan topu görüyorum. Gördünüz mü? Havan topu. Düşman pilotu görüldü. Bir pilot görüldü. Orada bir düşman pilotu var. Bu bir pilot. Bir düşman pilotu görüyorum. Bakın. Bir pilot. Bir düşman pilotuna doğru bakıyorum. Bir pilot. Orada bir pilot görüldü. Bir düşman pilotu görüyorum. Düşman pilotu görüldü. Bir pilot görüldü. Orada bir düşman pilotu var. Bir pilot görüldü. Onlarınkilerden biri. Bu bir pilot. Bir düşman pilotu görüyorum. Bir düşman tayyaresi tespit edildi. Tayyare görüldü. Tayyare tam yukarıda. Aha, düşman tayyaresi. Tayyare. Gördünüz mü? Düşman tayyaresi. Bir düşman bombardıman tayyaresi görüldü. Bombardıman tayyaresi görüldü. Tayyare tam yukarıda. Aha. Düşman bombardıman tayyaresi. Bombardıman tayyaresi. Gördünüz mü? Düşman bombardıman tayyaresi. Düşman gözcüsü görüldü. Bir gözcü tespit edildi. Bir düşman gözcüsü görüyorum. Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri. Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var. Bakın. Bir gözcü. Düşman nöbetçisi görüldü. Bir nöbetçi görüldü. Onlarınkilerden biri. Bir nöbetçi görüldü. Aha. Düşman nöbetçisi. Bir nöbetçi görüyorum. Düşman nöbetçisi. Düşman nöbetçisi. Düşman askeri görüldü. Bir asker görüldü. O tarafta bir hasım askeri. Onların askerlerinden birini görüyorum. Bir düşman askeri görüldü. Hasım askeri. O tarafta denizaltı görüldü. Bir düşman denizaltısı görüldü. Denizaltı. Aha orada. Düşman denizaltısı. Orada. Denizaltı. Bu bir düşman denizaltısı. Düşman tankı görüldü. Bir tank görüldü. Düşman tankı. Orada. Tank. Onlarınkilerden biri. Tank görüldü. Tetikte olun. Düşman tankı. Düşman tankçısı görüldü. Düşman tankçısı. O tarafta. Tankçı. Aha. Düşman tankçısı. Bu bir tankçı. Bir tankçı görüldü. Düşman taşıma vasıtası görüldü. Taşıma vasıtası görüldü. Bu bir düşman nakliye vasıtası. Nakliye vasıtası görüldü. Bu onların nakliye vasıtası görüyorum. Düşman nakliye vasıtası. Nakliye vasıtası görüyorum. Hücum kıtası askeri görüldü. Düşman hücum kıtası askeri görüldü. Bir düşman hücum kıtası askeri var. Davranın. Düşman hücum kıtası askeri. Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri. O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var. Düşman vasıtası görüldü. Bir vasıta görüldü. Düşman vasıtası. O tarafta. Aha, bir vasıta. Dikkat. Şu vasıta onlarınkilerden biri. Bir düşman vasıtası görüyorum.